Yarasın kedi bak. Catlife ödül maması bak. İyice lokum gibi bak. O yarasın kedi bak. Kütür kütür götürdüm bak. Kütür kütür bak. Hı, lokum. Lokum böyle tabii bunu daha şey bu. Daha ufağı bak. Ha, lokum gibi götürdü bak. Oh. Götür götür. Aferin bak. Tabii gramajı daha düşük kedi. Ama daha sulu, daha güzel. Bunu da test ettik. He. Bravo kedi. Ah, aferin bak. Bunu da test ettik. He. Götür götür. Bundan bir sürü alırız. Tamamdır kedi.